Merhaba değerli YouTube kanalı alem, merhabalar arkadaşlar. Bugün güneşli güzel bir hava var İstanbul'da ve bugün Fenerbahçe'mizin Lugano karşısında maçı var. Evet, çok istediğiniz o stat vlog videosunu bugün çekeceğiz inşallah arkadaşlar. Evet, maça doğru yol aldık. Yoldayız. Güzel bir vlog olsun. Vlogun sonunda da galibiyeti alan ve turu geçen taraf Fenerbahçe olsun diyorum arkadaşlar. Evet, heyecanlıyız. Mourinho'yu göreceğiz. Takımımızı göreceğiz. Uzun ara, bayağıdır da maçlara gitmiyordum. Bu maç iyi olacak. İnşallah ayağımız uğurlu gelir ve bu akşam turu geçen taraf Fenerbahçe'miz olacak. Haydi diyoruz beyler. Galibiyet diyorum ben. Bugün Oğuz Aydın'ın bir gol atacağını düşünüyorum. Rüyamda gördüm, Oğuz Aydın bir tane atıyordu. Bakalım kim atarsa atsın, golü atan taraf Fenerbahçe olsun. Hadi bakalım, atmosferi hayal ediyorum şu anda, şöyle gözümün önünde canlandırıyorum. O müthiş atmosferi görmek için gidiyoruz. Mourinho'yu görmek için, takımı görmek için gidiyoruz. Mabedimizi özledik. Hadi bakalım, devam edeceğiz. Evet, Kadıköy'e geldik. Yavaş yavaş stada doğru gidiyoruz arkadaşlar. Marmaray'la geldik. Şu anda bayağı Kadıköy'de hareketlilik var. Daha şu anda saat 17.30. Maça daha 2,5 saatlik bir süre var ama bayağı hareketli. Stat belli, full olacak. Çevreyi de çekelim. Fenerbahçeliler. Ya biz başka bir taraftarız. Gerçekten biz başka bir taraftarız. Esnaf da bağırıyor soğuk soğuk. <laughs> Biz harbiden başka bir taraftarız. Hadi bakalım, devam. Evet, Fenerum'un önündeyiz. Şöyle bir gösterelim. Yani gerçekten harika olmuş ya. Gerçekten müthiş diyebiliriz. Resim çekiliyor burada insanlar. Evet, yavaş yavaş giriyoruz stada. Fenerum alt. Artık girelim. Saat 1,5 saat kaldı maça. Yavaş yavaş zaten taraftarlarımız da stada giriş yapıyor. Son kez şöyle çevreyi gösterelim arkadaşlar. Hadi bakalım, girelim. Evet, giriş yaptık. Şöyle yavaş yavaş içeriye doğru giriyoruz arkadaşlar. Abi bu nasıl merdiven ya? Çık. Çık çık bitmiyor. Evet, giriş yaptık. Yavaş yavaş mabede doğru geliyoruz. Şöyle göstereyim. Hadi bakalım. Oo, evet, rakip çıktı sahaya. Yuhlanıyorlar. Yuh! Çıkın lan dışarı.
Tribünler şimdiden başladı yuhlamaya. Atmosfer harika. Biraz daha şöyle kalabalık olsun. O zaman çekimler devam edecek. Hadi bakalım. Evet, şöyle bir pankartı göstereyim ben size. Siz sahada savaşın, biz statlarda ölürüz. Çok güzel bir paylaşım. Siz sahada savaşın, biz statlarda ölürüz. Fenerbahçe'ye gerçekten yakışan bir pankart diyebiliriz. Evet, yarım saat kaldı. Rakip oyuncular ısınmaya çıktı. Fenerbahçe'yi bekliyoruz ısınmak için. Tadic, Tadic, Tadic. Adamsın Tadic. Oley, oley, Szymański. Onun adı Szymański. Gel, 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 gel Karaboğa. Oley, oley. Adam, adam. Oley.
2 numara Sürücü. 6 numara Alexander.
Çiku.
7 numara Kadıoğlu.
Erdi.
9 numara Erdi.
Dzeko.
10 numara Dušan.
Tadic.
21 numara Beray. 24 numara Ceyda.
Oosterwolde.
33 numara Rade.
Rodri.
35 numara Rodriguez. 53 numara Sebastian.
Szymański.
12 numara Büyük Fenerbahçe'nin
Büyük taraftarı. Ölümüne, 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 ölümüne Fenerbahçe. 4, 3, 2, 1, 0.
Çok güzel, çok. Böyle bir şey yok. Gol yedik ya. Böyle bir şey yok. Allah belanızı vermesin ya. Nasıl yedin onu Livakovic ya? Ya gerçi kalecinin yapacak bir şey yok. Gol yedik. Ya kötü başladık. Çok kötü başladık. İnanılmaz çok kötü başladık. Kötü başladık. Golü yedik. Yani çok kötü başladık. Ayağımıza top alamadık. Kötü başladık. Hadi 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 hadi. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok. Erken gol yedik. Çok erken gol yedik. Böyle bir şey yok. Moralim bozuldu. Atacağız, atacağız. Atacağız. Yürü, yürü, yürü. Böyle bir şey yok. Kardeşim bas Fred, bas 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 bas. Ulan Mert Hakan Yandaş girecek galiba ya. Ulan bu Mert her yerde karşıma çıkıyorsun. İsmail Yüksek ısınıyor. Mert Hakan Yandaş ısınmaya gitti. Hadi hadi Dzeko, hadi oğlum hadi. Şu Krunic iyi oynuyor abi. Krunic ne iş yapar ya Krunic. Var. Aa! Ulan şerefsiz hakem. Şerefsiz hakem, ben buradan görüyorum. Bu ne iş yapıyor? Ulan Mert Hakan!
Ya böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Fenerbahçe'nin oyuncu değişikliği çıkan oyuncu 35 numara Rodriguez Fred, giren oyuncu 5 numara İsmail Yüksek.
Fred sakatlandı. Fred. Ya böyle bir şanssızlık olamaz ya. Böyle bir şanssızlık olamaz kardeşim. Fred sakatlandı. İsmail Yüksek giriyor. Yani harbiden senaryonun en kötüsünü yaşıyoruz. İsmail Yüksek'e alkışlar, Fred'e alkışlar. Mourinho durumunu sordu. Yani şu anda senaryonun en kötüsünü yaşıyoruz diyebilirim. Erkenden bir gol yedik. Fred sakatlandı. Yine Fenerbahçe. Hakem de onlardan yana. Şerefsiz hakem! Sen adam değilsin hakem! Sen adam değilsin hakem! Hakem de yani rakip takımı tutuyor hakem. Yani takdir haklarını hep rakipten yana kullanıyor. Bizim ilk yarı golü bulmamız lazım. Fitili ateşlemesi lazım Mourinho'nun. Krunic orta sahada geziniyor. Krunic'i niye oynatıyorsun be kardeşim? İnşallah ilk yarı bitmeden bir gol buluruz. Dakikalar 32. Hadi. Geliyor geliyor. Gol gol gol. Allah be, yapma be abi. Yapma be abi. Geliyor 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 geliyor. Geliyor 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 geliyor. Vur. Oh be. Of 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 of. Gelecek gelecek gelecek. Hadi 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 hadi. Evet. Kötü bir ilk yarı geçti bizler için. Fred'in sakatlanması. Aynı zamanda erken bir gol yedik. Takım kötü oynuyor. Yani Fenerbahçe için en kötü senaryo hangisi dersek bu başımıza gelen senaryo derim ben. Umarım ikinci yarı Mourinho'nun taktikleriyle golleri bulacağımızı düşünüyorum. Umarım. Krunic gibi bir kamili ısrarla neden oynatıyor? Taraftarlar artık ıslıklamamak için kendini zor tuttu. Şu Krunic'i bir an önce gönderin. Başımızı yakacak. Başımızı yakacak. Yani ben anlamıyorum bu Krunic neden oynar. Bakalım ikinci yarı Mourinho'ya güveniyoruz. Umarım 60'tan sonra bir müdahale yapar oyuna. Krunic sevdasından da bir an önce vazgeçmesi lazım Mourinho'nun. Satacağı için herhalde Krunic oynatıyorlar diye düşünüyorum. Başka açıklaması olamaz. Hadi inşallah ikinci yarı gol ve goller buluruz. Tutuk başladık, kötü başladık. Senaryonun en kötüsüyle karşı karşıya Fenerbahçe. Ama biz Fenerbahçe'yiz. Bu maçı döndürebileceğimizi ve turu atlayan tarafın Fenerbahçe olacağını düşünüyorum. Haydi Fenerbahçe. Hadi güzel bir ikinci yarı. Umarım ikinci yarının sonunda da güzel, keyifli bir videoya devam ederim diye düşünüyorum. Hadi bakalım.
Totem yaptım, yeri değiştirdim. Bakalım bu yer bize şans getirecek mi?
İnşallah getirir abi.
İnşallah abicim, inşallah.
İnşallah atacak.
Aman aman aman.
Bir tane atalım, güzel olur ya. Berabere bitse bile ona bile razıyım. Evet, berabere biterse zaten yeniyoruz.
İrfan, İrfan! Cenk Tosun be! Cenk Tosun! Adamsın adam, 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 adam! Maximin! Ulan krallara bak be, helal olsun size Cenk Tosun, İrfan. Maximin ısınıyor şu dakikalarda. Hadi çocuklar, haydi Cenk! Haydi Cenk! Tam zamanı, tam zamanı şimdi! Haydi Fener, haydi Fener, haydi! Tam zamanı, tam zamanı şimdi! Çok kötü, çok. Müdahale etmesi lazım Mourinho'nun. Mourinho'nun müdahale etmesi lazım. Ve gol! Gol, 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 gol! Bu kadar! Gol! Helal olsun. Arkadaşlar kötü bir ilk yarıydı ve ikinci yarı Fenerbahçe kalitesini konuşturdu. Ve kazanan taraf biz olduk. Ve turu atladık. İlk yarı bizim için çok kötü bir senaryoydu. Fred sakatlandı, erken bir gol yedik. Ama ikinci yarı attığımız gollerle maçı döndürmeyi bildik ve 2-1 kazandık. Tebrik ediyoruz Fenerbahçe'yi. Burada muazzam bir taraftar coşkusu var. Hala ve hala tezahürat yapan taraftarlarımız, genç Fenerbahçe taraftarlarımıza da buradan teşekkür ediyorum. Şöyle de göstermek istiyorum.
Evet, güzel bir galibiyet oldu. Evet, takımımız geldi. Evet, harika harika. Turu geçtik. İşte bu. İşte Fenerbahçe. İşte 12 numara. Evet arkadaşlar. Güzel bir vlog olmuştur umarım. Bir hatamız olduysa affola. Bu tarz videoların devamı için sizlerden yorum, like bekliyorum. Hemen videonun altına teşekkür butonuyla bizi, kanalımızı destekleyebilirsiniz. Katıl butonuyla da katılarak kanalımı destekleyebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki video ile görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.